Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Injustice Gods Among Us'un ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar e, öncelikle video iyi izlendi, yani on beş on dört kişi gördü. E, hani birazcık daha izlenme yapabiliriz. E, ve arkadaşlar abone olup like atarsanız yani videolarıma çok sevinirim. Evet, new sezon diyor. Yeni sezon gelmiş. E, şimdi ne oluyor bu? Oo! Oo! Arkadaşlar kırk bin altın verdi. Çok güzel, evet. Buradan arkadaşlar Epic Battle'a gireceğim. Bugün online maç atacağız. Ee, Joker alacağım arkadaşlar. Yani belki alırım, belki almam. Ee, ama şu anlık dursun. Bu arada Flash aldım arkadaşlar. Ee, şu an bir e, bağlanamadı. Ben bağlanınca geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anlık bağlandı. Birazcık galiba oyunda sıkıntı oldu diyelim. Şu an gördüğünüz gibi takımımız böyle. Aa, Harley Quinn'e girdik. Neyse arkadaşlar, Harley Quinn'e girdik. Harley Quinn'e de bitirelim yani. beş maç yapacağız ve maçımıza geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı yükselttim arkadaşlar. Ee, ve kırk bin altın vermesi benim için çok iyi oldu. Ee, hem birazcık e, karakterler Power Dram atacak ya. Çok sıkıntı oluyor bu Power Dram arkadaşlar. Arkadaşlar en son oyuna baktım. Yani oyunu böyle bir geziniyordum. yedi sene önce yapılmış yani oyun o kadar eski ki. Yani tabi yedi sene önce diye gösteriyor bir videoda. Ya hayır. Sen zaten korusan da öleceksin. Ya ölmedi. Ama öleceğim. Allah, flash geldi. Of of. Direkt Catwoman alıyorum. Tamam, ikinci özelliği de olursa güzel. Tamam, doldum mu güzel. yüz seksen damage ve direkt ölüyor. Bu arada arkadaşlar Injustice Gods Among Us'un daha çok gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Yani üçüncü özelliğini açacağız ama daha e, birazcık daha kasmamız gerekiyor. Hayır, öldü. Tamam. Ay bu of, canı çok pis gitti. Güzel, yüz yetmiş damage. Ben bütün hepsinin de canı çok az. Basıyorum. Yine doğacak. Yes! Kazanıyoruz arkadaşlar. Güzel. Çok iyi.
Evet. Biz on leveliz. Oo, iyi geldi. Ben kırk bin şey verdiğini bilmiyordum. Ee, ama güzel oldu. Şuraya ekran görüntüsü alacağım. Tamam. Güzel. Ah pardon arkadaşlar, yanlışlıkla şey yaptım. Çok pardon. Tamam. Ya şu Catwoman'ın da şeyi iyi. E, vurdukça can götürüyor. O güzel mesela. Arkadaşlar Immortals'da atacağım. Bir günlük video atmıyordum. Bir gün video atmadım yani. Dur şunu bir şey yapacağım. Power Dream'i yapacak çünkü. Nightwing'i de hiç sevmiyorum ya. Çok ağır geliyor. Yani ilk oyun ilk oynadığımda bile birazcık bir ağır geldi bana. Canı da gitmiyor karakterin. Gel. Ya hayır hayır hayır. Çok vuruyor ya. Al. Şimdi Destroy'da şey yapacağım da. Çok güzel be. Direkt ölürsün böyle işte. Hayır be. Power Dream'im aldı. Bir de böyle oluyor. Kalktığında direkt koruyor kendisini. Ona bir. Gel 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 gel. yüz seksen demeç. Güzel. Arkadaşlar Injustice iki çok izlenmiyor. Birazcık atmayacağım. O güzel. İkinci maçımızda güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. üç bin dört yüz seksen iki yüz seksen şey verdim. Cidden arkadaşlar yani altın kasılamıyor yani. Bayağı zor kasılıyor. Sıkıntı o yüzden. Oo, yirmi seviye geliyor ya çüş. Yani yeneriz mi? Tabii birazcık zorlar bize. Gel bakalım Johnny Black. Yani siyah anlamda mı? Onu bilemem ama siyah anlamdaysa yanlış yazmış. C'yi unutmuş. Güzel. iki yüz olur mu? Çok güzel. Tabii götürmüyor. Bayağı yirmi seviyede iyiymiş ya bu. Lan nasıl kastıysa. Arkadaşlar Injustice God Among Us'u hani oynamıyorum. Allah Allah Allah. Uf, o neydi be?
Tamam. Şuna birazcık vursak hiç olmasa daha iyi. Yalnız bayağı iyi vuruyor. Yani ben şimdi flash'ı alsaydım sıkıntı. Allah! Gittik mi? Tamam ama ben bunu almam. Ee, zaten ölecek. Tamam. Ölürsün. Şu gel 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 gel. Sen bir Knut nasıl? Lütfen direkt Harley Quinn gelsin. Ah be, zaten ölecektim de. Korudum. Of of. Lütfen yes be, bomba çıktı. Ama çok pis götürüyor ya. Çok az götürüyor. Hadi oğlum. Çok güzel. Demek yes. Tamam ölecek ama Harley Quinn gelecek. Hadi alırız. Hayır. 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 Ya cidden mi be? Ulan. Arkadaşlar direkt kaybettiğinizde eleniyorsunuz yani. Ben bu biraz bana saçma geldi ama. Store'a bir gireceğim de hangi karakterleri alabiliyoruz? Oho, daha bir yüz on altı bindeyiz biz. Sonra birazcık daha biriktirelim ya. yüz doksan. Oho. Bunlar hem bayağı şeyde başlıyor. Yani birazcık daha ileride başlıyorlar. Hani Joker alırım yani. Şunu alırım da. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bay.